The blue team is unstoppable!
Eğitimine devam eden çok az kişi tanıyorum.
Killing spree for
Memo?
Efendim kanka.
the blue team!
Ne olmuş lan öyle?
Kanka bilmiyorum işte. Ersin'le konuştum da.
Ne diyor?
Onun da haberi yok hiçbir şeyden.
Allah Allah. Adam uyandı yatağından ban yemişim diyor.
Aynen.
Ha olur öyle şeyler falan mı diyor? Ne diyor?
Kanka bakayım dedi. Bilmiyorum ki niye böyle bir şey olmuş.
Hı. Oyuna girdiği zaman teaming'den miming'den falan demişlerdir kesin o zıplayanlardan.
Aynen işte bak zıplayanlar bizim başımıza bela oldu abi. Bizim başımıza nasıl bir iş açtılar. Yani olayın farkında değiller galiba.
Hı.
Valla bir baksın. Ben şeyi merak ediyorum. Girişte ne diyecek? Yani bazen şey oluyor ya. Haftalık ban falan atıyorlar ya.
Hı.
Öyle bir şey de olmuş olabilir.
Hmm.
Haftalık ban atmış olabilirler.
Allah Allah. Niye böyle ban yiyorlar oğlum?
Artı artı incelemeye düştüğü için de böyle bir hesap bronz 5 görünüyor falan, rankını düşürmüş olabilirler mi?
Ersin abinin gelmesi lazım işte.
Bir şeyler olabilir, bilmiyorum.
Abi önce bir ceza yaptırılmış ki öyle gözüküyor ya.
Değil mi?
Yani inceleme olsa düşmez gibi var, bilmiyorum. Ama düzeltilir.
Sıralama dışıydı. Ya düzeltilir de yani işte tamamıyla zaman kaybı, bu kadar kastı.
Zaman kaybı olacak işte.
Bak puanı söyleyeyim mi sana?
As 29 abi.
Ya 7200'lerde puanı vardı abi. Bu emek komple gidecek, 7200 puan. 0 bronz 5 hesap. Yani gerçekten bütün emeklere yazık ya.
Aynen.
İşte zıplayanlar bize ne kadar zarar verdiğini.
Ya ben zıplayanlar yani saçmalık ya. Her yayıncı yapıyor bunu oğlum.
O olay da saçmalık aynen.
İşte bizi çok fazla bildirdikleri için kanka, yabancı yayıncılar bilmem neler, YouTube'a video düşüyor, tamam mı?
İncelemeden dolayı bir sıkıntı alındı.
Herkes böyle bizi bildiriyor. Sanki sadece bize zıplıyorlar, tamam mı? Bir sürü yayıncıya zıplıyorlar abi. Ben bütün yayıncıları izliyorum. Herkesin sona kalan 10 kişisi zıplıyor abi.
Allah Allah.
Kanka bizim oynadığımız oyunların hepsi göz önünde. Yayında oynuyoruz zaten.
Aynen oğlum.
Öyle bir ekstra bir durum yok ki. İllegal bir durum yok ki. Yayın dışı oyuna girmiyoruz. Herkesin gözünün önünde kasıyoruz rankı. Bütün puanları o şekilde kastık. Ha, Ersin geldi.
Hı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Kardeşim senin
Ban Yekin.
Ban <laughs> Hile başlığına bir şey olarak mı yaptılar acaba abi ya?
Banyekin seni bronz 5 yapmışlar kardeşim.
<laughs> Ya
<laughs>
Kanka hesaba giriş yapabiliyor musun şu an?
hesaba mı?
Aynen.
Ha.
Şey ya giriş yaptım.
Nasıl?
Ee,
Yap. Bir hafta ban yemiş. <laughs>
Sen ciddi misin?
ne için? Ne için ban yemişsin bir hafta ne yazıyor orada?
Yazıyor mu açıklamada?
Kanka neydi ya? Kurala uymadığınız için böyle bir şeydi. Abi bu zaten
Hangi kurallar kanka? Takım kuralları.
Olaylarından dolayı bir şey mi?
Ya kanki büyük ihtimalle o zaten.
Teaming'den mi yemişsin?
Hani kurallara uymadığın için diyor. Hani kalkıp da hile bildirimi olsa onun açıklama yazarlar. Öyle bir şey değil de zaten öyle bir şey olamaz da.
Değil mi?
Yani ben zaten bunu bekliyordum biliyor musun? Gerçekten bunu bekliyordum. Ya şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunu çok kez PUBG Mobile tarafına ilettim, tamam mı? Bunu bir bildiri olarak yayınlayın. Şu zıplama olayları kalksın. Hani biz de Teaming'den bildiri yemeyelim. Şu zıplama olayı için yapacağınız şu. Bir tane güncelleme getiriyorsunuz. Hiçbir şekilde silahsız rakip takıma yanaşamazsınız ya da bilmem ne falan filan, tamam mı? Onunla konuşamazsınız gibi şeyler yapın. Tamam, biz de kurtulalım bu dertten. Bunu çok kez söyledim. Diğer şekil ne oluyor? Ben vurunca ya insanlar chatte diyor ki ya niye vurdun ya, adamlar sabahtan beri oyun sonunda kalmak için zıp falan filan yarım saat boyunca. Ya da ben bir yandan üzülüyorum, tamam mı? Yapamıyorsun. Diğer şekil rakip takımı vurduktan sonra seni izlemeye geçtikten sonra ha diyor demek ki bu iki takım bize sıkıyormuş oluyor. Bu da normal bir şey. Hani düşündüğünde sana yapılsa gerçekten senin de hoşuna gitmeyeceğin bir hareket. Hani bunu bu şekilde hani böyle sevdiklerimizle, izleyicilerimizle konuşuyoruz demek böyle bu şekilde atlatmak masumca değil. Onların tarafında. Yani biz de onların yerinde olsak evet biz de yapardık, biz de söylerdik hani adamlar teaming yapıyor diye.
Tabii ki.
O yüzden ben bunu hak ettim zaten. Ama pişman değilim. Sonuçta ben izleyicilerimle konuştum ettim. Son zamanlarda da yani eski zamanına göre çok ihanet ediliyordum mesela. Zıplayan adamların yanına gidince beni bitiriyorlardı falan. Ama yok yani son dönemlerde hiç öyle şeyler yaşamadım. O yüzden pişmanlık duymuyorum yani. İzleyiciler tabii yine rakip takımdan birini vurup zıplamışlardır, olabilir. Araplar da habire bizim ID'mizi açıp teaming yaptığımıza dair habire bildirtti bizi. Hile olmadığımızı biliyorlar da ama teaming olayında haklı olabilirler. İzleyicilere çok kez söyledim. Zıplamayın, etmeyin. Bir de onun dışında oyun ortasında zıplayanlarla konuşup mesela öldürelim mi dediğimizde bile bize yok biz rank kasıyoruz gidelim dediğinde yine izin verdik.
Aynen.
Bu da bizim bir hatamızdı. Orada da rakip takım bizi izliyordu ve buna izin vermemeliydik. Buna da izin verdik. Bunu hak ettik. İzleyicilerin çoğu zaten bizi uyarıyordu. Biz sadece dikkate almadık. Bunu bütün yayıncılarda, bu yayıncıların hepsinde yaşanan bir durum. Fakat en göz önünde olan ben olduğum için ve sıralamada boy gösterdiğim için en çok beni kafaya taktılar. ID'mi açtılar, canlı yayında izleyicilerini bildirttiler. Bunun olacağı zaten kaçınılmazdı ya bu. Bu yaşanacaktı. Bir şekilde yaşanacaktı bu. Ve oldu da. Bu bir yandan iyi oldu benim için. Bu saatten sonra kimse zıplamayacak. Onu biliyorum. Çünkü beni seven kimse artık zıplamayacak.
Bir hafta sonra ben kendi hesabımda
Bugüne kadar kastığın emeklerin onlar hakkında.
Hiç önemli değil. Bir hafta sonra hesabım açılacak. Hiç önemli değil.
Bronz 5'ten başlayacak ama diye biliyorum.
Ya ben sordum. Aynı puan geri gelir.
Hı.
Hatta şunu da söylediler. Bu otomatik olan bir şey olabilir. Pazartesi yine bakacaklarmış. Yani pazartesi veya salı yine düzelebilirmiş. Onu da söylediler. Ama bu eğer ki bir hafta değildi tabii. Bir iki gün herkesin kulağına gider zaten. Hani bir iki gün bile sonra açılırsa en azından herkes bunu bilir. Bir dahakine artık daha dikkatli oluruz. Hani insanlar bize karşı hani zıplamaz. Normal maçına bakar.
Kanka öyle olması gerekiyor. Zaten bak senin dediğin gibi bir karşıdaki Arap takım gözünden, yabancı bir takım gözünden bize baktığın zaman bizim hiç aslında olayla bir alakamız yok, tamam mı? Biz zıplayın da demiyoruz, bir şey yapın da demiyoruz. Adam mesela üst tarafta, bizim biliyor alt tarafta olduğumuzu. Ortada bir Arap ekip var, gidiyorlar onlara sıkıyorlar. Yardım ettiklerini düşünüyorlar bize.
Evet, sonra zıplıyor.
Tamam mı? Bize yardım ettiklerini düşünüyorlar aslında ama orada bize zarar veriyorlar aslında.
Aynen.
Abi orada yatsalar da sıkıntı biliyor musun kanka? Adam diyecek ki niye sıkmıyor? Her türlü sıkıntı ama dediğin gibi bu zıplama olayları için aslında bir tık yani kötü oldu ama bir tık da iyi oldu kanka. Artık bundan sonra kimse zıplamayacak. İnsanlar artık bizi görünce zıplamasın abi. Biz bundan sonra vuracağız arkadaşlar. Bundan sonra zıplama diye bir şey yok bizim oyunumuzda, haberiniz olsun. Hiç fark etmez. Oyun sonu oyun başı her türlü vuracağım. Ben kendim için söylüyorum. Ekipteki herkes de şu an bunu düşünüyordur. Gördüğünüz gibi Ersin yani adam o kadar emek verdi. 7200-7300'lere geldi. Burada ilk 3'e oynuyoruz. Sabah akşam oyundayız 7-24 ve kendi yaptığımız, kendi suçumuz olan bir şey yüzünden ban yemiyoruz abi. Abi yapacak bir şey yok ya.
İlginç ya.
Vallahi çok ilginç kanka. Ama işte
Ben o emeklere üzüldüm ya. Ne olursa olsun.
karşı taraftan bakınca onlara da hak veriyorum kanka, anladın mı?
Günde oturup 12 saat rank...
Yabancı ekiplere.
Aynen onlar da haksız demiyorsun da işte. Ersin'i tanıyanlar tanıyor zaten kanka. Hani niye zıplayıp kimi vurup kimi vurmadığını. Adamlara zıplamayın dediğini ama işte ban bunlara bakmıyor. Yani adamlara zıplayıp zıplama demediğine bakmıyor ki ban. Bakıyor orada adam zıplamış vurmamışsın. Arkadan şeye bakıyor. Öyle vuruyor. Geçiriyor yani bana geçiriyor sana. Ne yapacaksın kanka bu bir hafta? Sıfır hesap One Man Squad yayınlarda.
Sıfır hesap valla.
He? He?
Kanka yine sıfır hesap açacağım. Gireceğim, oynayacağım ben oyunumu ya. Sorun yok.
Kardeş ben kasmıyorum ha. Skin istiyorsan vereyim sana hesabı.
Hesabı verelim yani, sorun yok abi. Hesap çok.
Aç One Man Squad oyna.
Yok abi ya. Sizin hesabınıza giriyorum diye yine açar bildirtir bu Araplar. <laughs>
<laughs> Evet.
Yok.
Yo ben zaten belliydi ya. Bunun yaşanacağı belliydi.
Sıralamada olmasak bak sıralamada olmasak bu kadar tamam mı dediğin gibi bu kadar göz önünde olmasak yine çok bir şey olmazdı ama sürekli böyle açıyorsun bir bakıyorsun lan adam bu adam inmiyor mu ya ilk üçten ilk dörtten adam sezon bitti.
La olmazdı tabii ya. Adam açıyor seni tanımayanlara ilkin bir tanıtıyor. Diyor ki bu Fury diyor. Bu Ersin diyor. Geçen Avrupa'nın birincisi diyor bu. Ama şu an görüyorsunuz neler yapıyor. Bakın teaming yapıyor diye açıyor, bildiriyor beni. Beni ilkin tanıtıyor. Herkesin bir şey yapmasını sağlıyor böyle. Herkese tav ediyor kendini. Ondan sonra tamam hadi arkadaşlar açıklamada şunu yazın. Tiki basın yapıştırın yani. Bu kadar basit. Ah, sorun yok. Sıkıntı yok. Puanım geri gelir mi bilmiyorum ya. Ben geleceğini zannetmiyorum.
Gelmezse,
Bronzsa kanka gelmez. Ben öyle biliyorum yani.
gelmezse ne yapacaksın? Bu
Abi düzelebilir ama.
Gelmez mi?
Otomatikse düzelir.
sıralamada bir çocuk daha vardı. Hatta yayın açıyordu burada. Barbar mıydı? O da bir hafta ban yemişti. Ama sonra sıralaması da kaldığı yerden devam etti kanka. Aynı yerde.
Ha öyle mi? İyi tamam o zaman.
Evet.
Sıkıntı yok.
Öyleydi yani.
Aslında öyle olmasa bir içerik vardı aklımda ya.
Bir bakalım.
Ya Memo adam ban yemiş içeri düşüyor.
<laughs> İçerik diyor ya.
Kanka yok yok Bronzdan Fatih'e kanka.
Vuracağım şimdi tokatı.
Ersin.
Tamam.
Yayında Bronzdan Fatih'e yapmamız yok muydu?
Oo.
Vardı valla. Yapardık da bu arada.
Ersin uzun zaman sonra artı 80 alacaksın.
Şimdi yeni alacağım hesap <laughs> artık o.
Nasıl hissediyorsun?
<laughs>
Ölmeme üzülmem ha.
<laughs>
Oyun başında ölürsem ne olur?
Oyun başında derken.
Yani bronz hesapla.
Ha bir şey olmaz.
Artı 20.
Artı 5 artı 10 alırsın.
Çok iyi değil mi abi ya düşünce? Full artı alıyorum falan.
Saçmalığa bak ya.
Harbi saçmalık.
Valla bundan sonra arkadaşlar zıplamayın bak ben size söylüyorum. Hiç oyun başı, oyun sonu, oyun ortası. Yok abi silahım yoktu. Yok silahları bıraktım. Şöyle böyle hiç bilmem. Ben vuracağım abi. Karşıma kim gelirse vuracağım. Hiç şey yapmayacağım yani ayırt etmeyeceğim. Yok zıplıyormuş zıplamıyormuş falan.
PUBG'yi boş ver bu hafta farklı oyun.